Memleketin gündemini yansıtan kavurucu sıcaklıkların yaşandığı yirmi yedi Temmuz'dan merhaba merhaba. Meteoroloji dedi ki daha durun daha durun, sıcaklıklar bugün bir ila üç derece birden artacak. Ama salıdan itibaren de yavaş yavaş az da olsa düşecek. İyi haber diyelim nispeten. Geçelim ekonomideki havaya. Moody's Türkiye'nin kredi notunu on iki ay sonra, yani bir yıl sonra neredeyse yükseltti. Bir basamak artışla B A üçe çıkarttı. Ekonomide hava değişti mi, iyileşti mi? Bunun yansıması mı? Pek değil. Çünkü diğerleriyle aynı noktaya getirmiş oldu Moody's. Faiz indirimleri açısından da dolaylı da olsa bize ne mesaj verdi Moody's? Buna bakacağız az sonra. Dediğim gibi arttırırsa sürpriz, e, olmaz demiştik. Olmadı da. Çünkü Fitch ve S and P ile aynı kademeye getirmiş oldu Standard and Poor's'la. Tabloda Moody's, Fitch ve S and P eşitlendi yani görüldüğü üzere. Ama hala yatırım yapılabilir seviyeye çıkmamız için üç kez daha not artışı yapmaları gerekiyor. Durum bu. Bu da en az iki yıl demek. Fitch de kararını Cuma gecesi açıkladı. Hani diğer tablodaki eşitlenen Fitch o notu değiştirmedi. Bundan bahseden var mı? Pek yok. Buna dair tebrik alındı mı? Yok. Aynı seviyeye geldi. Ondan değiştirmedi. O bir değişim görmedi ekonomide. Moody's'in kararı altı ay önceki toplantıda bekleniyordu aslında. Yapmayınca şaşırtmıştı. Moody's raporunda Merkez Bankası'nı bu kez övdü. Enflasyon baskılarını hafifleten politikaya bağlılığını gösterdi dedi. Ama diye de ekledi, Türkiye'nin artan siyasi risklere maruz kalması ve mevcut politika yönünde bir geri dönüş riskiyle dengelenmektedir dedi. Yani bu olup bitenler Türkiye'nin artan siyasi riski, bir kefede o, bir kefede o diyor. Artan siyasi risk diyor. Yani mevcuttan daha da artan, buna dikkat çekiyor. Siyasi riski e, altını çiziyor. Bakan Şimşek ise Türkiye ekonomisi tekrar olumlu döngüye girdi dedi Moody's haberinin ardından. Fitch'e dair bir şey söylemedi. Ben görmedim. Evet, ne diyor Bakan Şimşek? Döngüye tekrar döndü diyor. Anlaşılan o ki yani bu sözlerinden Bakan Şimşek'e göre de ekonomi bir ara döngüden, rayından çıkmıştı. Ne zaman? Muhtemel o ki Bakan on dokuz Mart'ı kastediyor. Oysa her mesajda her şey yolunda, rayında deniliyordu değil mi? Moody's artan siyasi riskler derken Bakan Şimşek biz onları aştık diyor. Bakan Şimşek programı sabır ve kararlılıkla sürdürdükçe yeni not artışları gelecektir diye de piyasanın önüne bir havucu koyuyor. Ancak bu yıl bir not artışı daha gelmeyeceği kesin gibi, az önce anlattığım gibi. Çünkü şu an hepsinde not nötr. Ne demek? Görünümün pozitif olması not artışının habercisi. Ben geliyorum diyor. Ama nötr olması değişiklik yapmayacaklarının göstergesi. Yani bir bakayım diyecek. Bir bakacağım. Nötr. Şu anda e, Yorumsuzum diyor, no comment diyor. Ekonomide olağanüstü başarılı olunması gerekiyor ki not artışı gelsin ya da başka konularda da adımlar atılsın. Mesela siyasi risk diyor ya, bu ortadan kalksın. O da e, bu şartlarda biraz imkansız gözüküyor. Reform var mı? Hani baktığımızda ekonomi açısından maliye kemer mi sıkıyor? Hangisi? C, değil mi? Hiçbiri. Sadece faizle kontrol edilmeye çalışılan bir süreç, bir ekonomi var. Faizlerle dövizin bir anlamda dövizin baskılandığı bir süreç aslında bu. Yani aslında Şimşek de alt mesajda ne diyor? Ekonomi her şey normale döndü, rayına girdi, döngüde. Yani faiz indirimleri de kaldığı yerden aynen devam edebilir de diyor. Zaten Merkez Bankası da ne yaptı bu hafta? Bir anlamda haftanın sürprizini yaptı ve Perşembe faizi üç yüz baz puan, üç puan birden düşürdü. Faizi yani Şubat'taki seviyesine çekti. Yani on dokuz Mart öncesine. Yani tam ne oldu? beş ayımız boşa gitti, heba oldu. X'te ekonomist Tufan Cömert dedi ki, şunun altını çizeyim, Tufan Cömert bankacıdır, aynı zamanda Londra'da yaşıyor ve Londra'da yabancıların havasını da soluyor ve net mesajlar veriyor X'ten. İşte Tufan Cömert diyor ki, benim açımdan iki yüz elli yerine üç yüz indirmesinin en önemli çıkarımı sinyal etkisidir diyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon görünümü izin verdikçe Mart ayı öncesi indirim patikasına olabildiğinde hızlı şekilde dönmek istiyor diyor. Yani tam da Şimşek'in sinyali gibi. Yani Mart öncesine hızlı bir şekilde dönmek istiyor Şimşek'te, merkezde. Faiz indirimi konusunda beklentiler neler? Hemen bakalım. Deutsche Bank ise Merkez Bankası'nın temkinli duruşunu koruduğunu belirtiyor. Banka Eylül ve Ekim'de iki yüz ellişer yani iki buçuk, iki buçuk daha gider. Aralıkta da iki yüz baz puan faiz indirimi yapar merkez diyor. Bu arada faiz düşünce bankalar hiç beklemeden, bekletmeden mevduat faizini düşürmeye başladı mı başladı. Vadeli mevduatta en çok tercih edilen süreler malum bir ila üç ay. Kredilerde ise vade genellikle bir buçuk ila iki yıl. Bankalar kısa dönemde risk alıp mevduat topluyor. Uzun dönemde de satıyor. Bundan dolayı faizin ilk etkisi mevduatta evet görülüyor. Bir aylık mevduat faizi yıllık yüzde kırk beşin altına düştü mü? Düştü. Şimdi bir puanlık gerileme oldu. Gelecek haftada muhtemel o ki bir iki puan daha iner. Özellikle baş, e, büyük bankalardan gelir. üç aylık mevduatsa yüzde kırk iki kırk üçlere kadar çekildi. Burada da gelecek hafta yine bir iki puanlık gerileme olabilir. Merkez Bankası'nın bir sonraki faiz kararı on bir Eylül'de, altını çizmiştim bir önceki videoda da, bir buçuk aylık bir süre var. Mevduat yatırımcısı bu süreyi nasıl değerlendirebilir dediğimizde orada yine düşecek, yine düşecek bir faiz var. Eğer dövizde, işte siyasi gündemde bir çalkantı beklemiyorsa orada durmaya devam edebilir. Ama çok keskin düşüşler de olmayacaktır faizde, mevduat faizinde adım adım bunu takip edeceğiz. Ama tabii ki yatırımcının aklını karıştıran en önemli başlık masada ne? Dolar.
Karıştırıyor. Kurdaki artışla mevduat faizi getirisi arasındaki makas çok daraldı, çok yaklaştı. Bu ay kur yüzde bir virgül dokuz arttı. Bu yüzde ikiye de tamamlanır, e, ay tamamlanırken. Son beş altı aydır hep yüzde iki yükseliyor zaten. Basamak basamak sizlere aktarmıştık. Bir aylık mevduatta aylık faiz getirisine yüzde üç virgül altı, yüz bin lira bir ayda yüz üç bin altı yüz lira oluyor. altı yüz otuz lirasını devlet hemen stopaj olarak alıyor, kasaya koyuyor. Stopaj yükselmişti on yedi buçuk. iki bin dokuz yüz yetmiş lira yani cebe kalıyor. Kabaca yüzde üç diyebiliriz. Kur yüzde iki verirken mevduat yüzde üç getiriyor yani. Böyle olduğunda çoğu yatırımcı risk alır mı? Almaz gözüküyor. Üstelik mevduat faizi sürekli gerilemeye devam ediyor ve edecek de. Bütün açıklamalar bunu gösteriyor. Kursa her ay yüzde iki artıyor. Üstüne yüzde iki koyuyor. Bunlar bir yerde eşitlenecek. O makas kapanacak. İşte kur öne geçerse orada mevduattaki e, yatırımcı da oraya hızla gider. Yarın mevduat faiz getirisi yüzde iki buçuklara ikilere düştüğünde dolara yönelim artacaktır. Artabilir, yaşanmıştır, yaşanabilir. Faiz indikçe dolar yükselir beklentisi işte buradan doğuyor. Tabii yatırımcılar da faiz düştükçe ayak sürüyor. Gelmek istemiyor. Sıcak para azalıyor. Morgan Stanley yıl sonu dolar tahminini kırk üçten kırk beş liraya çıkardı. iki lira birden. Son dönemde gerçekleşen değer kayıplarına dikkat çekti Morgan Stanley. Evet, dediğimiz gibi bir anlamda Türk lirası her gün değer kaybediyor. Buna müsaade ediliyor. Vatandaş henüz dolara koşmuş değil. Hani bunun kontrollü gittiği inancında basamak basamak kontrollü diyor. Ancak şirketler yüklü alımlar yapıyor mu? Yapıyor. Döviz mevduatları geçtiğimiz hafta bir milyar yedi yüz altmış üç milyon dolar arttı. D T H'ları bir ayda üç buçuk milyar dolar yükselmiş. Sürekli bu ivmede devam ederse kurda baskı artacaktır. Şirketlerin alım yapmalarının birkaç nedeni var tabii ki. Bir, son dönemde birçok şirket döviz kredisi çekti. İşte döviz sakin denildi, döviz kredisine yönlendirildi. Tutuluyor dendi, yönlendirildi. Yani döviz borçları var şirketlerin. İki, ithalat yapan şirketler kurdaki artışı görüyor ve ellerinde döviz tutmak istiyor maliyet hesabıyla. Üç, olası bir siyasi kaosta kur atak yaparsa ben kendimi koruma altına alayım diyor ve döviz alıyor. Korumak istiyorlar. Çok doğal. Ben döviz derken, mevduat derken e, aranızdan diyenler mutlaka vardır. Melda Hanım ne mevduatı ne doları, bize kredi lazım, para yok ki. Para olsa biz de yatırım yapmayı biliriz diyenleriniz vardır mutlaka. Haklısınız da e, buradan hemen şuna geçelim. Krediler peki ne olacak? Kredi alınabilecek oranlar ne kadar yakın, ne kadar uzak? Kredi faizlerinin kısa bir sürede düşmesi ne yazık ki mümkün gözükmüyor. Faiz indirimiyle ancak kısmen bir gerileme olacaktır. Bunun için kredilerdeki artış sınırı düzenlemelerinin esnetilmesi başta gerekiyor. Şu an bankalar zaten isteseler de fazla kredi veremiyor. Haliyle talep karşılandığı için faiz de düşmüyor. Yani burada da bir arz talep ilişkisi işliyor. Kredi kartıyla bütçesini döndüren vatandaşa ise nispeten iyi bir haber denilebilir. Kredi kartı faizleri aylık yirmi beş baz puan düşürüldü. Malum kredi kartlarında limite göre faiz oranı veriliyor, uygulanıyor. Kredi kartı limiti yirmi beş bin lira altında olanlara yüzde üç buçukluk faize devam. Bu değişmedi. Düşük gelirliye yüksek faiz devam, yani onlara ne yazık ki iyi haber yok. yirmi beş bin ila yüz elli bin lira arasına faiz yüzde dört yirmi beşten dörde indi. yüz elli bin lira üstüne yüzde dört yetmiş beşten yüzde dört elliye çekildi. Nakit avans ve kredili mevduat hesaplarında da yüzde beşten yüzde dört yetmiş beşe düşürüldü kartta faiz oranları. Bu kararın etkisi çok sınırlı olur. Oranlar sınırlı zira. Kredi ve kredi kartı faizinde cazip oranlar ancak gelecek yıl ortalarında görülecektir, hissedilecektir. Geçelim konut kredisindeki etkisine. Konut kredisinde beklenen hareket şimdilik olmadı. Hatta hiçbir oynama olmadı. En düşük faiz hala iki seksen dokuz olarak öylece duruyor kamu bankalarında. Faiz indirimi sonrası borsa perşembe günü yüzde bire yakın değer kazandı. Hemen borsaya geçelim çünkü e, not arttırımı sonrası ne olacak değil mi? Herkes bunu merak ediyor. Cuma günü ise yüzde sıfır virgül kırk üç de, e, düşerek borsa değer kaybederek on bin altı yüz kırk iki puana indi. Anahtar cümle burada şu: borsada beklentiler satın alınır, gerçekleşmeler satılır. Tam olarak da yaşanan bu. Peki şimdi dediğim gibi Moody's not arttırdı. Pazartesi nasıl açılır Melda Hanım borsa? Pazartesi borsa Moody's'de belki ufak bir etki, ufak bir rüzgarı e, görebiliriz aslında. Böyle bir yara-, etki yaratabilir. Çünkü fiyatlara yansıtmak istenirse yansıtılıyor bildiğiniz gibi her haber. Ama o da fiyatlara daha öncesinde girmişti diyebiliriz. Yani olursa zaten öncesinde fiyatlanıyor. Sonrasında pek hani sürpriz değilse, gerçek anlamda bir sürpriz değilse, mesela Fitch de arttırsaydı oradan e, borsaya bir olumlu havası e, ciddi anlamda esebilirdi. Hani bu sıcak havalarda bir essin diye bekliyoruz ama işte Fitch arttırsaydı o zaman gelirdi. İkisi birden arttırsaydı o zaman hissedilirdi. Ha şimdi de olacaktır mutlaka fiyatlara yansıtılmak istenirse. Borsada asıl takip edeceğimiz şey ne? Bilançolar. İkinci çeyrek bilançoları açıklanmaya başlandı bile. Arçelik ikinci çeyrekte beklentilerin üzerinde iki virgül üç milyar lira zarar açıkladı. Evet, beklenti üstü zarar. Sanki söze başlarken beklenti üstü kar diyeceğiz gibi başladı değil mi?
Zarar. altı aylık zarar dört milyarı buldu yani. Şirketin öz kaynakları yüzde dokuz gerileyerek yetmiş milyar liranın altına indi. Beyaz eşyanın genelinde işler iyi değil ama diğer bilançolar açısından yine de önemli bir gösterge Arçelik bilançosu, dikkat. Borsa yeniden on bir bin puana yaklaştı. En son on bir bin puanı ne zaman görmüştü? iki bin yirmi dört Temmuz'unda, yani tam bir yıl önce. Ama endeksin değeri sizi yanıltmasın. Hisselerin çoğu o zamanki değerinden çok ama çok düşük. Buna yüzde otuz beşlik resmi enflasyon da koyduğunuzda yani para eridi, reel düşüş çok yüksek seviyede. Yatırımcının artıya geçmesi için bazı hisselerin yüzde iki yüz, üç yüz artması gerekiyor. Hani uçması gerekiyor bir anlamda. Olur mu? Kısa ve orta vadede reel ekonomi bu durumdayken çok zor, değil mi? Borsa için önce bilanço döneminin kazasız belasız atlatılması gerekiyor. Yani bir şu dereyi geçelim de. Siyaset dediğimizde de hala piyasaların üzerinde büyük bir bulut olarak duruyor. Büyük bir korku yaratıyor. Moody's'de diyor artan siyasi tansiyon diyor, değil mi? Korku tünelinden bir türlü çıkamadık. Ee, şöyle bir baktığımızda haber akışlarına, belediye başkanlarına aslında gözaltılar bitti. Şimdi de kabine değişikliği iddiaları başladı mesela. Nefes gazetesi yazarı Nuray Babacan, Şimşek'in sonbaharda göreve veda edeceğini iddia etti. Yani affını isteyecek diyor tabiri caizse. Yerine getirilecek ismi ise Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz olacağını savundu Babacan. Ama bu iddia hemen yalanlandı. E, Cevdet Yılmaz dersek aslında e, ne olur? Ne olur yani Cevdet Yılmaz gelirse Mehmet Şimşek'in yerine doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fikirlerinin, e, sözlerinin uygulanması demek. Ha şimdi olmuyor mu Melda Hanım diyebilirsiniz. Şimdi farklı mı oluyor diyebilirsiniz. Biraz daha etken edilgen olarak düşünmek lazım. Hani biri doğrudan, biri hani biraz daha süzgeçten geçerek, biraz daha belki ikna edilerek geliniyor dolaylı yoldan. Sonuçta e, oluyor mu? Oluyor ama Cevdet Yılmaz olursa direkt her türlü fikri uygulamaya girer. Böyle düşünmek lazım aslında. E, iş dünyasının sevdiği, saydığı e, ve e, fikirlerine de güvendiği bir isim ama e, etkisi bu olacaktır piyasalar üzerinde. Yine de ne zaman ne olacağı belli olmaz. Hani yalanlama geldi ya, bakalım önümüzdeki maçlara. Bu yüzden borsa için çok büyük umutlar beslemek hayal kırıklığı yaratacaktır yani. Borsa için en olumlu gelişme ise yabancı alımları, az da olsa. Geçen hafta nette iki yüz dokuz milyon dolar alıcıydı yabancı. iki yüz dokuz milyon dolar nedir ki diyebilirsiniz. Haklısınız ama on dört haftanın on üçünde borsaya yabancı girişi oldu mu oldu. Bu alımların devam etmesi işte kritik önemde. Yabancılar özellikle bankacılık ve BIST otuz hisselerine giriyor. Ee, bu bir fırsat mı? Yani yabancı giriyor, biz de girelim mi? Bu trene buradan binelim mi derseniz Tartışılır. Çünkü bu hisselerin artık iskontolu olmadığı bir gerçek. Yani ucuz değil. Yabancılar da sonuç olarak kar zarar hesabı yapıyor. Yükselme potansiyeli görmedikleri yerde alımı durdurdular, kestiler. Ondan sonra hisselere satış da gelebilir tabii ki. Ya da istediğiniz performansı göremeyebilirsiniz. Bu arada az önce konut kredisi faizleri değişmedi dedik ama çok konuşuldu. Emlak Konut hafta içerisinde yeni bir proje duyurdu. Bahçeşehir'de Damla Kent evleri yapılacak. Bu projedeki beş bin küsur daire borsaya da kote edilecek. Yani hissesi olacak. Daha önce denenmiş bir yatırım tarzı aslında. Hatta o yıllarda yayınlarda hatırlıyorum. Günün sorusu yapmıştım, günün anketi yapmıştım. E, sormuştum evi alamıyorsanız hissesini alır mısınız diye. Bugün de tek bir projenin mesela işte dediğim gibi Başakşehir'de bir konut projesi, neden hissesini alayım diyebilirsiniz. Temeli şuna dayanıyor e, projenin. Hisse alacaksınız, biriktireceksiniz tuğla gibi. Bununla isterseniz fiziki konut alabileceksiniz. Günün sonunda, işin sonunda. İsterseniz de hisse değeri üzerinden al-sat yapacaksınız. Emlak Konut e, basına projeyi tanıtırken ev fiyatlarının artacağı imasında bulundu aslında. Hani fırsat diyor. Onlara göre yeterli üretim yok. Ama projeyi tanıtan Bakan Murat Kurum, biz TOKİ ile büyük bir kampanyaya başlayacağız. Konut sorunu çözeceğiz diyor. Şimdi hangisi gerçekleşecek? Projeyi satarken yeterli konut yok, fiyatlar artacak diyorsunuz. Bir yandan da konut arzı sorunu çözeceğim mesajını veriyorsunuz. Konutta arz sorununun yakın dönemde çözülebileceği yok aslında. Bu net bir şekilde çıkıyor karşımıza. Ne zaman sorun azalır öyle diyelim. Şirketler yeni projelere, yani e, özel sektör, küçük müteahhitlerde e, kentsel dönüşüm harici de yeni projelere hız verirse işte o zaman. Bunun için de uygun maliyetli krediye erişilebilmesi lazım. En azından aylık işte yüzde ikinin yüzde bir buçuğun altına gelmesi lazım. Alacak kişinin de düşük faizden borçlanabilmesi gerekiyor. Gelirinin artması gerekiyor. Enflasyonda erimemesi gerekiyor. Aksi halde satılamayacak konutu neden üretsinler? İşte durum bu. Zaten Türk halkı altın biriktirerek konut almaya alışık. Yani ne diyelim, tuğla yerine altını koyarak alanlar çoğunluktadır değil mi? Geçelim buradan altına. Gram altın hafta içerisinde rekor tazeledi. Ardından sert düştü, kaybettirdi diyebiliriz günün sonunda. dört bin dört yüz yetmiş liraya kadar yükselmişti. Tabii bu hafta için kaybettirdi dedim. Haftayı dört bin üç yüz elli liradan tamamladı. Nedeni tamamen yurt dışı kaynaklı aslında. Haftaya biz yoğun ticaret savaşı endişesiyle başladık. Ardından Amerika Japonya ile anlaştı. Avrupa ile de anlaşmaya varılacağı mesajları verildi. bir Ağustos'a ne kaldı ki?
Böyle olunca endişe nispeten dindi. Kritik tarih dediğim gibi bir Ağustos. Yani haftaya Cuma, bu hafta hemen yaşanacak. Avrupa ile Amerika anlaşamazsa Trump'ın ek vergileri yürürlüğe girecek. Bu tarihe yaklaşılırken bir de Fed faiz kararını takip edeceğiz bu hafta. Altın fiyatında gelecek hafta bu iki gelişme sebebiyle dalgalanmalar görebiliriz. Yani bir Fed, bir ticaret. Fed faiz kararını otuz Temmuz e, çarşamba Türkiye saatiyle yirmi birde açıklayacak. Sonra da yine kulak vereceğiz Powell'a. E, altındaki beklentilere bakalım. Gold Silver Central Genel Müdürü Brian Lane altın için hala iyimser olduklarını söylüyor. Şu an yaşananları ufak bir geri çekilme olarak değerlendiriyoruz diyor. Kar realizasyonun tetiklendiğini söylüyor. Ons altında öyle çok da ufak bir geri çekilme olmadı aslında. üç bin dört yüz otuz dolardan üç bin üç yüz yirmi dolarlara kadar indi. İki günde yüz on dolar düştü. Altın artık çıkarken kaşıkla, düşerken kepçeyle gidiyor değil mi? Böyle diyebiliriz. Çıkarken kaşıkla gıdım gıdım, düşerken kepçeyle, kepçeyle. Bir başka yoruma bakalım. Zaner Metals Başkan Yardımcısı Peter Grant, Fed toplantısından çok ümitli değil aslında. Fed kararına kadar altında rekor görmeyiz diyor. Yani bu çarşamba sonra perşembe diyelim piyasa açısından. Fed'in ancak ilerleyen dönemlerde faiz indirebileceğini ifade ediyor. Altında üç bin üç yüz dolara düşüldüğünde alımlar yaşandığını da dile getiriyor. Düştüğünde alıyorlar diyor. Zaten sıkça görüyoruz. Ons altın, e, bu seviyelere inince tekrar yukarı çıkıyor. Ne düşebiliyor ne de rekora çıkabiliyor. Ama merkez bankaları almaya devam ediyor. Onlar alıyorsa vatandaş niye almasın diye bir buraya virgülümüzü koyalım. Devam edelim. Kanda kıdemli piyasa analisti Kelvin Wong'a göre bu seviye üç bin üç yüz altmış dolar. Altın düşüşlerde buradan destek alıyor. Yani nereden, e, dönüyor? üç bin üç yüz altmıştan buradan destek alıyor. Wong, doların zayıf olmasının altını desteklediğine de dikkat çekiyor. Zayıf dolar, güçlü altın. Goldstrom Advisory'nin kurucusunun da tahminleri var. Onlar da dört yıllık bir yükseliş döneminde olunduğunu öngörüyor. Trump'ın başkanlık döneminin bitmesine doğru altında beş bin doların görüleceğini söylüyor. Yani Trump giderken beş bin dolar görülür diyorlar. Trump'ın başkanlığı ne zaman bitiyor? iki bin yirmi sekizde sona erecek. Ancak arada, e, çukurların da olacağını vurguluyorlar. Yani arada düşebilir, çıkabilir. Bunlar normal diyorlar altın için. iki bin yirmi sekizde Trump giderken beş bin dolar olur ama diyorlar. Yaz aylarında gerileme yaşanabilir. Bu benim için alım fırsatı olur diyor kurucu başkan. Altının satın alma için bir fırsat vereceğini de savunuyor. Yani o düşüşleri, o çukurları fırsat olarak düşünüyor.
Ee, başta biraz önce söylediğim gibi Çin olmak üzere merkez bankalarının istikrarlı alım yapacaklarına da inanıyor. Onlar almaya devam edecektir diyor. Altının fakir kuzeni gümüşte de neler oluyor dersek düşüş oldu. O da düştü. kırk dolarlara kadar yaklaşmıştı. otuz sekiz dolar sınırına kadar indi. Değeri yüzde dörde yakın azaldı. Altından daha sert yükseldiği gibi düşerken de daha sert düştü. Karakteri bu diyoruz ya. Hafta başı aldığını yani geri vermiş oldu. Hatırlayın, Nisan'ın ilk haftasında sadece üç işlem gününde gümüş yüzde yirmi erimişti. beşte biri gitmişti. otuz dört buçuk dolardan yirmi sekiz buçuk dolara kadar düştü. Yani çok geçmişe bakmayalım. Dönüp dönüp Nisan'ın ilk haftasına bakalım. üç işlem gününde yüzde yirmi, otuz dört buçuktan yirmi sekiz buçuğa. Gümüş yükselişlere, e, olduğu gibi düşüşlere de yani çok açık. Hareketi sert oluyor. Sert çarpıyor. Şu an piyasa gümüşte tam olarak ikiye bölünmüş durumda. Hani analistlerin görüşlerine baktığımızda bir kısım kırk iki dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyor. Bir kısım da otuz bir dolarlara kadar gerileyebileceği uyarısını yapıyor. Amerika ile Avrupa anlaşmaya varırsa gümüşte ilk etapta destekleyici olacaktır. Çünkü işler iyi gidecek diye. Ama kırk doların gümüşte duvar olduğunu da unutmamak lazım. Orası aşılamıyor. Ciddi kar realizasyonları görebilirsiniz. Burası geldiğinde dönülüyor aşılsa da. Bir anda Nisan başındaki gibi bir şokla karşılaşabilirsiniz yani şaşırmayın. Ben olsam o şok düşüş ihtimalini beklerim. Yani olursa alırım, olmazsa almam. Bu seviyeden gümüş almak bence büyük risk. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Para sizin, karar sizin. Ayrıca altın gümüş rasyosuna bakalım. Şu an seksen yedi seviyesinde. Daha bir, bir buçuk ay önce neydi? yüzdü değil mi? Tekrar yüzlere çıktığını görürsek bilin ki gümüş sert kayıp yaşamıştır. Amerikan borsaları bu hafta rekor üzerine rekor kırdı. S and P beş yüz üst üste beş kez rekorla kapandı. Haftalık değer kazançları yüzde birlerin üzerinde geçtik Amerikan borsalarına. Onlarda bilanço sezonu biraz daha erken başladı ve şirketlerin yüzde seksen ikisi Wall Street beklentilerin üzerinde kar açıkladı. Ancak Tesla onlardan biri hiç değil. Musk'ın bir nevi siyasete atılması kendisine fena halde pahalıya patladı. İlk başta kazandırdı dedik ama sonra işte görüyoruz. Tabii Tesla'nın Çinli otomobillerle yarışa girmesi ve tarifeler de bunda etkili. Yani burada, e, o Çinliler solladı diyebiliriz. Tesla'nın karı ikinci çeyrekte yüzde on altı azaldı. Stratejist Terry Santvan'a göre boğa piyasası temel göstergelerle desteklenerek devam ediyor Amerikan borsaları açısından. Risk alma eğiliminin bozulmasını beklemiyoruz diyor analist. Yani Amerikan borsasında bir süre daha yükseliş bekleniyor. Şimdi gelelim önümüzdeki maçlara. Bakalım önümüzdeki maçlarda ne olacak? Bu hafta Devler Ligi'nde maç büyük. Ne diyelim? Derbi. Derbide kim var? Fed var. Diğer tarafta kim var?
<laughs> Trump var değil mi? Kim kazanacak? Fed toplantısı dediğim gibi otuz Temmuz, e, çarşamba Türkiye saatiyle yirmi birde, sonra Powell ne diyecek buna kulak kesileceğiz. Ayrıca bir Ağustos tarihi de kritik dedik. Onu da unutmadık Avrupa Birliği ile anlaşma konusunda. Donald Trump Powell'a sürekli baskı yapıyor. Baretini taktı. Hatta bu hafta e, ikonik bir durum yaşandı değil mi? Fed başkanına Fed binasında sorguya çekti. Aldı eline kağıdı. E, niye yapım için bu kadar para harcıyorsunuz dedi.
So we're taking a look, and uh, it looks like it's about three point one billion. It went up a little bit, or a lot. Uh, so the two point seven is now three point one.
I'm, I'm not aware of that.
And, uh,
Rakamları söylerken Powell yine o e, karakteristik hareketlerini yaptı, başını salladı, itiraz etti. Powell'ın yaşadığı stresi gördük yani ama sonrası e, cevabını da gördük. Bu Fed'in kararını etkileyecek bir şey olur mu? Hani binayı geldi, denetledi, temellerine kadar baktı, hesabı yaptı, geçmişi bile bize bağladı, beş yıl önceki binayı bile der mi demez mi? Zannetmiyorum ama Trump'ın bunu amaçladığı kesin. E, şu faizi düşürün diyor. O da diyor ki Powell da inatla verilere bakarım ben. Sana değil, verilere bakarım. Bakalım siyaset orada Merkez Bankası'nı ne kadar etkileyebilir? Ne kadar etkileyecektir? Çarşamba günü Powell'ın tonu yumuşayacak mı yoksa şahin mi kalacak? Özellikle dolar endeksi ve altın yönü için oldukça kritik. Ayrıca Amerika'da Cuma günü tarım dışı istihdam verisi de açıklanacak. Bu da yine altın için önemli. İçeride çok önemli bir gelişme yok. Umarız e, çok önemli gelişmeler olmaz. İyi, sakin sakin gideriz değil mi yeni aya, Ağustos'a? İyi haberlere diyelim. Biraz sakinleyelim. Sıcaklıklar düşsün, tansiyon düşsün. Sakin sakin yazın geri kalanını geçirelim. Güzel haberlere, bol kazançlara. Abone olmuşsunuz değil mi? Olmadıysanız <laughs> ne derler, pamuk eller cebe değil çünkü ücretsiz. Ücretsiz. Abone oluyorsunuz. Beğendiğinizde de orada hype çıkıyor. Ona da bir basıyorsunuz. Işıklar çıksın, e, renkler çıksın hayatımızda. İyi haberlere.